Oğlak, bu video tam anlamıyla hayat düzenini değiştirme videosu. İş, sağlık, günlük yaşam, sorumluluklar. Evren sana bir düzeni kapatıp başka bir düzeni başlatma şansı veriyor. Eğer anlattıklarım birebir sana uyuyorsa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yoruma bir oğlak emojisi bırakarak enerjiyi mühürlemeyi unutma. Danışmanlık almak istersen detaylı analizler için Astrolog Özleyiş hesabından bana her zaman ulaşabilirsin. Oğlak'ın attığı her adım kalıcıdır. Bu dönem aldığın kararlar kader çizgini değiştiriyor. Dolunay senin iş, sağlık, günlük rutin, düzen kurma, çalışma koşulları alanında gerçekleşiyor. Bu yüzden etkiler hem görünür hem de çok somut. Dolunay seni 3 ana başlıkta etkiliyor. İş hayatı, çalışma düzeni, sorumluluklar. Bir iş tamamlanır, kapanır ya da sonuçlanır. Yeni bir görev, sorumluluk veya fırsat çıkar. İş yerinde değişim, ekip değişimi veya görev değişikliği olabilir. Yorucu olan bir düzeni bırakıp daha doğru bir sisteme geçiyorsun. Bir kapı kapanıyorsa yerine daha iyi bir iş teklif hızla gelebilir. Sağlık, beden enerjisi, alışkanlıklar. Bu dolunay sana kendini daha iyi yönet mesajı veriyor. Bir sağlık konusu netlik kazanabilir. Rutin değişikliği yaparsın. Uyku, beslenme, çalışma programı. Kötü bir alışkanlığı bırakıp yenisini başlatırsın. Bedeninden gelen bir sezgi seni doğru karara yönlendirir. Artık böyle devam edemem dediğin bir şey biter. Günlük yaşamda temizlik ve sistem kurma. Evi düzenleme, temizleme, sadeleşme isteği artar. Gereksiz insanları, işleri, yükleri hayatından çıkarırsın. Yeni bir verimlilik dönemi başlıyor. Bir anda enerji patlaması yaşayabilir ve uzun zamandır ertelediğin her şeyi çözebilirsin. Dolunay'a eşlik eden gezegenler ve size etkisi: Merkür zihinsel temizlik. Düşünceler netleşiyor, iş ve planlama konuları berraklaşıyor. Satürn, Oğlak'ın yöneticisi, sistem kuruyor. Sana güç veriyor, doğru düzen geliyor. Attığın adımlar 2026'ya kadar etkili olacak. Jüpiter işte fırsat. Günlük hayatta ufak bir değişiklik büyük bir başarıya dönüşebilir. Mars enerji ve motivasyon. Tempon yükseliyor. Bitirmen gerekenleri tek tek kapatıyorsun. Özetle Oğlak, bu dolunay sana şunu söylüyor. Hayatını daha verimli, daha sağlıklı ve daha düzenli hale getir. Bir düzen kapanıyor, yeni bir düzen başlıyor. İşte ve sağlıkta güçlü bir netlik geliyor. Enerjiyi mühürlemek için yoruma bir emoji bırak.